Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafını ele alacağız. LUNC tarafı fiyat bandını yorumlayacağız. Teknik analiz grafik tarafından bakacağız. Ardından Do Kwon süreci bildiğiniz üzere belirsizliğini koruyorken gelişmelerimiz var. Yorumlamaya çalışacağız. Elimizden geldiğince sizlere de güzel bir video hazırlamış olacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden de ricam bir abone olup like atmanız. Bunlar bizim için oldukça önemli. 2 saniyenizi almayacak bir abone bir like işlemini yaptıysanız çok ufak bir madencilik platform tanıtımı yapacağım. Ardından tam gaz videomuz başlıyor. TRON BOX sitesinden günlük olarak para kazanabilirsiniz dostlarım. Bir TRX Mining platformu, madencilik yaparak günlük kazanç sağlamak isteyen dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda linkler mevcut. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük gelirimizi çekiyoruz. Burada depozitoya bir kere tıklayıp temel hesaba aktar deyip ardından burada TRX, TRC20 USDT, Ethereum, ERC, BNB ve BEP20 şeklinde ödeme seçenekleri mevcut. İstediğiniz ödeme yöntemiyle yükleme yaparak günlük gelir kazanabilirsiniz dostlarım. Dostlarım bildiğiniz üzere dünden bugüne 90 bandında sıkışıklığını koruyor. Tamı tamına 24 saattir 90 bandında bir sıkışmış vaziyette LUNC tarafı arkadaşlar. Bu sessizliğin sonu bir hayli halamet mi diye kendi kendimize düşünüyoruz açıkçası. Çünkü uzunca bir zamandır bu şekilde bir gün gibi 24 saat gibi bir süre zarfında aynı bantta kalmamıştık. 90 bandındayız. Ne düşüyoruz ne yükseliyoruz. Aynı itibariyle de 90 bandındayız. 89-98 yani 90 diyebiliriz. Sıkıntı yok. Burada görmüş olduğunuz grafikte kademeli düşüş. Bakın şuradaki düşüşü görüyorsunuz. Kademeli bir düşüş söz konusuydu burada dün, ardından 90 bandında sabit kalmıştı. 4 saatlik mumlarda da hep aynı sabitliğini korumuştu. Şimdi bunun sebebini dün grafiklerle sizlere anlattık. Do Kwon sürecinin belirsizliği bu bantta arkadaşlar insanları çaresizliğe sürüklüyor aslında. Yani satsam mı alsam mı diye insanlar çok fazla satış stresine giriyor. Bununla ilgili görselimiz vardı. Demiştik ki şurada görmüş olduğunuz turuncu işaretli ok işareti, grafik işareti ya da bu küçük yatırımcıyı temsil ediyor dedik. Şu görmüş olduğunuz mor işaret ise görmüş olduğunuz gibi büyük balinaları temsil ediyor dedik. Bakın balina satışlarına bakın arkadaşlar. Yani ciddi bir balina satışı yok. Balina satışlarında hani adamlar resmen bekliyor. Yani neyi bekliyor? Belki 2024'ü bekliyor. Belki boğayı bekliyor. Çünkü LUNC küllerinden tekrardan doğacak. Hani belki 1 dolar seviyelerine gelmese dahi 20 cent, 10 cent, 30 cent gibi seviyelere geldiğinde bu balinalar yani hayatının vurgununu yapacak. Dertleri bu. O yüzden bekliyorlar, inanıyorlar. Onlar da bizim gibi inanıyorlar. Belki biz balina olmayabiliriz, izleyicilerimiz balina olmayabilir ama elimizde naçizane kendimizce büyük miktarlar olan Paralarla beklemeye çalışıyoruz. Yani LUNC tarafında önümüzdeki aylarda herhangi bir pump geldiğinde kafamızı taştan taşa vurup keşke satmasaydım dememek için bekliyoruz sabırlı bir şekilde. Bunu yapan sadece biz değiliz. Balinalar da bunu yapıyor. Şimdi bir balina bunu yapıyorsa neden yapıyordur? Beklentisi çok yüksektir dostlarım. Yani burada Shiba örneğini verebiliriz. Dogecoin örneğini verebiliriz. Bunların balinaları da aynı şekilde satış yapmadı. Beklediler. Vurgunu yaptılar mı? Yaptılar. Yani istediği noktalara çıktığında coinler gittiler, sattılar. Aynı özellik LUNC'ta da ki LUNC şu anda daha çok taze bir coin. Yani çöküşten sonra ele alırsak Luna başlığı altında çöktü. Daha sonra LUNC versiyon 2 geldi vesaire oldu. Çöküşten sonra tamı tamına bir yıl bir aylık bir coin'den bahsediyoruz. Yani tamamen geleceğe yatırım olarak düşünülebilir. Çok taze bir coin, yeni güncel versiyonlar içerisindeki projeler vesaireler derken oldukça güzel bir coin aslında uzun vadeyi düşünüyorsanız. Öte yandan dedik ki 2024 halving var. Halving'de gelecek olan 2024'te halving gelirse Bitcoin tarafı 40.000 bandına kadar gider. Bak Bitcoin tarafı 26.400, Bitcoin'de de büyük bir sıkışıklık var. Hani bu hala alamet değil. Genel kriptoda şu anda <clears throat> 24 saattir arkadaşlar bir sıkışıklık durumu hakim. Yani burada ya büyük bir pumplanma gelecek ya büyük bir tetiklenme gelecek. Bak söylüyorum. Buradan yukarıya ciddi hamleler gelebilir Bitcoin'de. 29.000 bandına kadar. İddia ediyorum 29.000 bandına kadar ya da bir yatay kanal oluşturacak. İki seçenekten biri. Düşüş gelir mi? Ben düşüşün geleceğini, yani düşüş gelir ama sert düşüş gelmez. Yani 25.000 gelir, 24.000 gelir ama 20.000, 19.000 gibi Bitcoin'lerde seviye beklemiyorum. Bitcoin'de seviyeler beklemiyorum. Ama bir pumplanma için 29.000 diyebilirim arkadaşlar. Söylemiş olayım. Ha bu ne zaman olur onu da bilemeyiz. Ama bu sıkışıklık bunun olacağının göstergesi Bitcoin tarafında eklemiş olalım. Dediğimiz gibi ya 2024'te halving dedik. Bitcoin'de 40.000 gelebilir dedik. Onun haricinde ABD başkanlık seçimleri var. Bu da yine piyasaları etkileyecek. Haftanın kritik gelişmelerine bakmıştık. Şöyle sizlerle tekrardan bakalım. Mesela bugün ne günlerden? Pazartesi. Bugün ABD piyasaları tatil. Bu tatil olmasından sebebi de böyle bir sıkışıklık olabilir. Onu da ekleyelim yine. 20 Haziran Salı günü FED'den konuşma gelecek. ABD inşaat izinleri verileri açıklanacak. Bence kritik tarih 21 ve 22 Haziran arkadaşlar. Çünkü 21 Haziran Çarşamba günü Fed Başkanı Powell konuşma yapacak. Bilginiz olsun, çok önemlidir. 22 Haziran'da ise işsizlik hakları yararlanma başvuruları, Fed Banka'nın bankacılık rezervlerinin bakiyelerini açıklayacak. Bakın.
Yine. Onun haricinde FED'den yine başkanın konuşma yapacak saat 5'te. Yani 21 ve 22 Haziran çok çok kritik tarihler, bunları not alın bir noktada. Çünkü hani o tarihlerde bir yükseliş ya da bir düşüş gelebilir arkadaşlar. FED başkanı konuşma yapacak ve bankacılık rezervleri, çok kritik olan bankacılık rezervleri açıklanacak. Bunu da yine notlarımızın arasına eklemiş olalım. Şu anda beklemedeyiz. Herhangi bir hamle yapmıyoruz. Ne bir alış hamlesi ne bir satış hamlesi, ki satış hamlesini yükseliş gelse dahi yapmayacağım. Yani tam istediğim yükseliş gelene kadar bir satışa girmeyeceğim, girişmeyeceğim arkadaşlar. Ya ufak bir yükseliş geldi, 11 bandına yükseldi, satmalıyım gibi bir düşüncem yok. Uzun vadede zaten biz bu 11 bandına çok çok geliriz arkadaşlar. Ben buradan yukarıya hedeflerim var. O hedeflerde satmayı düşünüyorum. Satış noktalarım bunlar yani. Alış olarak, toplayış olarak da 90 ve 90'ın altı toplanabilir dedik. Kendimizce biz de toplarız dedik ama ben şu an toplamayacağım. Zaten yeterince 90 ve 90'ın altında topladığım için toplamayı da düşünmüyorum. Onu da eklemiş olalım. Son olarak yakımlara baktığımızda 63 milyar 579 hatta 600 milyona yakın bir yakım geldi. Günlük ortalama 250-300 paritesinde, 250-300 milyon paritesinde yakımlar geliyor. Naçizane güzeldir. Ay sonunda yine Binance'dan da yakım gelecek. Temmuz'un başı, Haziran'ın sonunda. Oradan da gelen yakımlarla birlikte ivmeyi yukarıya çeviririz diye düşünüyorum. İnşallah bunlar da gerçekleşir. Yine dediğim gibi güne içerisinde videolarımız gelecek. Mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar bizler için oldukça önemli. Öte yandan açıklamalarda ve yorumlarda bulunan madencilik platform linkini inceleyin dostlarım. Ek gelir kazanmak istiyorsanız, bu tarz platformlardan madencilik yapıyorsanız eğer TRX madencilik platformu ek gelir olarak kullandığım bir platform benim de. Sizler de inceleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. TRON BOX sitesinden günlük olarak para kazanabilirsiniz dostlarım. Bir TRX Mining platformu, madencilik yaparak günlük kazanç sağlamak isteyen dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda linkler mevcut. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük gelirimizi çekiyoruz. Burada depozitoya bir kere tıklayıp temel hesaba aktar deyip ardından burada TRX, TRC20 USDT, Ethereum, ERC, BNB ve BEP20 şeklinde ödeme seçenekleri mevcut. İstediğiniz ödeme yöntemiyle yükleme yaparak günlük gelir kazanabilirsiniz dostlarım.